Aslında bu e, tam anlamıyla bir erteleme e, değil, e, mecburen yapılmak durumunda olan, mevzuat gereği, buradaki yapıla geliş gereği yapılmak zorunda olan e, bir aksiyon. E, bildiğiniz gibi e, İngiltere'de e, büyük siyasa konuları, yani bir sonraki hükümeti doğrudan ilgilendirecek önemli konular seçim kararı alındıktan itibaren e, tabiri yerindeyse buzluğa konuluyor ve e, seçimden hemen sonra kurulacak hükümete tekrar bu dosyalar arz ediliyor. Biliyorsunuz e, bu ülkede çok ciddi e, bir takım projeler var. Örneğin Ruanda planı diye e, son derece tartışmalı bir plan var. E, şu anda o konuda hiçbir adım atılamayacak. E, eğer iktidar değişirse, ki anketleri sizler de biliyorsunuz, İşçi Partisi iktidarı e, muhtemelen bunu e, iptal edecek, geri döndürecek, başka bir e, politika benimseyecek muhtemelen düzensiz göçle mücadele konusunda. S T A da tabiatıyla hem iki ülkeye e, iktisadi anlamda çok önemli değişiklikler getireceği cihetle e, bu konuda bir sonraki hükümetin takdirine bırakıldı. Sadece bizim e, S T A müzakerelerimiz değil, Britanya'nın başka ülkelerle yaptığı, örneğin Körfez İşbirliği Konseyi ile, bütün Körfez ülkeleriyle bir müzakere süreci yürütüyor. Yine İsviçre ile, Kore ile bir süreç yürütüyor. Hindistan'la çok zorlu bir süreçleri var. Onlar da dediğim gibi seçimlerden sonra Temmuz ayının başında hemen kurulacak hükümetin takdirine bırakılacak. Orada alınacak kararlar doğrultusunda bizler on Haziran'a planlanmış bulunan ilk tur müzakeremizi muhtemelen daha sonraki bir tarihte başlatacağız. Tabii şunu unutmamak lazım. Serbest Ticaret Anlaşması müzakereleri çok zor süreçlerdir. Bunlar bugünden yarına çok rahat yapılabilecek e, müzakereler değil. Netice itibariyle e, sizin beklentileriniz var, üreticinizin, sanayicinizin, ihracatçınızın beklentileri var, karşı tarafın beklentileri var. Bu beklentiler her zaman uyuşmaz. Ee, örneğin bizim Japonya ile yürütmekte olduğumuz S T A müzakerelerinin tarihi neredeyse on yıl oldu. on yıldır müzakere sürüyor. Belirli kalemlere tıkanıklık var. Hakeza bunların mesela Kanada ile sizler de okumuşsunuzdur. iki üç ay önce müzakereler tek bir kalem nedeniyle, et ürünleri nedeniyle e, tıkandı. Hatta e, rafa kaldırdılar. Hindistan'la yine e, zor bir süreç devam ediyor. E, ama biz e, siyasi anlamda e, bu konuda kararlıyız. E, göreceğiz. Seçimlerden sonra hep birlikte bu süreci takip edeceğiz.